Evet, merhaba arkadaşlar. 1. Abdülhamit döneminde kalmıştık. 1. Abdülhamit 1774 ile 1789 tarihleri arasında hüküm sürmüş, saltanat sürmüş bir Osmanlı padişahıdır. 3. Ahmet ile Rabia Şermi Sultan'ın oğludur. 1725 yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Ve 1. Abdülhamit tahta çıktıktan tam 6 ay sonra Küçük Kaynarca Anlaşması imzalanmıştır. Tahta çıkışının hemen 6 ay sonrası Küçük Kaynarca Anlaşması 1774 yılında imzalanmıştır. Bu Küçük Kaynarca Anlaşması ile ne oldu, neler oldu? Bu Küçük Kaynarca'ya göre Kırım Hanlığı, Nogaylar, Tatarlar ve diğer kabileler hiçbir devlete bağlı olmadan bağımsız olacaklar. Yani Küçük Kaynarca Anlaşması'yla Kırım'ın bağımsızlığı onaylandı. Tabi burada Kırım bağımsız olacak ama Kırım halkı dini yönden de kime bağlı kalacak? Halifeye bağlı kalacak sevgili arkadaşlar. Rusya, Eflak, Boğdan, Besarabya ve Ege adalarını geri verecek. Rus ticaret gemileri Karadeniz ve Akdeniz'de serbestçe dolaşabilecek. Rusya İstanbul'da elçi bulundurabilecek ve bu elçi büyük devletlerin elçilerine tanınan tüm haklardan istifade edecek, yararlanabilecek. Rusya'ya kapitülasyon tanınacak. Rusya Osmanlı yönetimindeki Ortodoksların haklarını koruyabilecek. Aynı zamanda Osmanlı Devleti Rusya'ya savaş tazminatı ödeyecek. Şimdi Osmanlı'nın ödediği ilk savaş tazminatıdır bu sevgili arkadaşlar. Şimdi bu anlaşma ile Karadeniz kıyılarına ulaşmıştır Rusya, değil mi? Karadeniz'in kısmen kuzeyindeki Türk hakimiyetine Rusya Karadeniz kıyılarına ulaşınca Karadeniz'in kısmen kuzeyindeki Türk hakimiyetine son veriyor ve Karadeniz artık kapalı bir Türk denizi olmaktan çıkıp iki devlet arasında pay ve mücadele konusu bir deniz haline geliyordu. Biliyorsunuz Fatih Sultan Mehmet döneminde Karadeniz bir Türk gölü haline gelmişti. Kapalı bir denizdi ama artık bir Türk denizi olmaktan çıktı. Rusya ile Osmanlı Devleti arasında paylaşılan ve mücadele konusu olan bir ne haline geliyordu? Deniz haline geliyordu sevgili arkadaşlar. Şimdi Rusların Kırım Hanlığı'nın iç işlerine karışması ve Kırım Hanı Devlet Giray'a yardım bahanesiyle Kırım'a ordu göndermesi üzerine Devlet Giray ne yaptı? İstanbul'a kaçtı. Ruslar Çariçe II. Katerina'ya yaverlik yapmış olan Şahin Giray'ın Kırım Hanı olmasını sağladılar. Şimdi ve tabii II. Katerina'ya yaverlik yapmış bir adamdan ne kadar Kırım Hanı olur? Şahin Giray'a istediklerini yaptırdılar. Durumdan rahatsız olan Kırım halkı Osmanlı'dan yardım istedi. Osmanlı Rusya'ya duruma seyirci kalamayacağını bildirdi ve taraflar arasında bir savaş ihtimali, savaş olasılığı ortaya çıktı. Bunun üzerine de Fransa gene arabuluculuk yaptı ve iki ülke arasında 1779 tarihinde, yani Küçük Kaynarca'dan 5 yıl sonra Aynalı Kavak Tenhiknamesi, tenhikname düzeltme anlamında kullanılır. Aynalı Kavak Tenhiknamesi imzalanmıştır sevgili arkadaşlar. Bu Aynalı Kavak Tenhiknamesi'ne göre Rusya Kırım'dan elini çekecek.
İki taraf Kırım'ın işlerine müdahale etmeyecek. Hanların yönetimine karışılmayacak. Tabi bu gelişme üzerine Osmanlı Devleti mecburen Şahin Giray'ın hanlığında ne yaptı? Onayladı. İkinci Katerina'ya yaverlik yapmış Şahin Giray artık Kırım Hanı oldu. Tabi Kırım Hanı'nın Rusya ile birlikte hareket etmesi üzerine Kırım halkı isyan etti. Şahin Giray Rusya'ya kaçtı. Tabi Rusya'ya da zaten bu fırsat doğurdu. Fırsattan yararlanan Çariçe 2. Katerina Kırım'a ordu gönderdi ve burayı Rusya'ya kattığını açıkladı 1783 tarihinde. Evet sevgili arkadaşlar, önce 1774'te Kırım bağımsız oldu. 1783'te de Rusya Kırım'ı kendisine kattığını açıkladı. İlk defa halkı Müslüman olan bir toprağı ne yapıyor Osmanlı? Kaybediyor maalesef. Evet, 1783'te dedik Rusya Kırım'ı topraklarına kattığını açıkladı. Peki 1787 Osmanlı-Rus ve Osmanlı-Avusturya savaşlarına bakalım. Şimdi Rusya ile Avusturya Osmanlı Devleti'ni bölmek ve paylaşmak için aralarında bir plan hazırladılar. Osmanlı-Rus Savaşı sırasında Prens Potemkin Doğu sisteminin büyük planı adıyla bir Osmanlı'yı yıkma projesi, yıkma planı hazırladı. Projeye göre Türkler Avrupa'dan atılacak ve İstanbul merkez olmak üzere bir Grek devleti kurulacaktı. İstanbul merkezi olmak üzere bir Grek devleti kurulacaktı. Şimdi bir de Dakya projesi var. Osmanlı'yı paylaşmak amacıyla hazırlanan bu Dakya projesi de Eflak, Boğdan ve Besarabya'da, yani Tuna ve Dinyester arasındaki bölgede Dakya adıyla bir devlet kuracaklar. Bu devlet Rusya ve Avusturya'ya bağlı bir devlet olacaktı. Şimdi tabii Osmanlı bu gerek bu Grek gerek Dakya projelerini öğrenince, bu planları öğrenince İngiltere ve Rusya'nın da kışkırtmasıyla ne yaptı? Rusya'ya savaş açtı. Savaş açarken amacı Kırım'ı Rusya'dan geri almak ve Rusya'nın da bu Osmanlı üzerindeki emellerine ne yapmaktı? Engel olmaktı. Fakat bir süre sonra Avusturya Rusya'nın yanında savaşa girdi. Bu Osmanlı-Rus, Osmanlı-Avusturya savaşı devam ederken 1. Abdülhamit vefat etti sevgili arkadaşlar. Şimdi 1. Abdülhamit de ıslahçı devlet adamlarımızdan biri. 1. Abdülhamit döneminin ıslahat girişimlerinde 4 isim ön plandadır. Bunlar Vezir Seyit Mehmet Paşa, Kaptanı Derya Cezayirli Hasan Paşa, Baron de Tott ve Sadrazam Halil Hamit Paşalardır. Sadrazam Halil Hamit Paşalar. Bunlar 1. Abdülhamit döneminin ıslahat girişimlerindeki 4 önemli isim. Bu dönemde yaşayan Canikli Ali Paşa 1776'da kaleme aldığı Tedabirül Gazevat adlı eserinde belli başlı aksaklıkların tespitini yapmış ve bunlara karşı alınması gereken işte tedbirlerle ilgili önerilerinde ne yapmıştır? Sultan 1. Abdülhamit'e sunmuştur sevgili arkadaşlar. Peki bu doğrultuda neler yapıldı? Humbaracı ve topçu ocakları ıslah edildi.
Sonra Anadolu'da bir huzursuzluk, asayişsizlik, anarşi kaynağı haline gelen Levent Teşkilatı ortadan kaldırıldı. Sonra 17. yüzyıldan beri gayri resmi olarak kullanılan patrona, piyale ve kapudane ünvanları resmileştirildi. Biliyorsunuz Osmanlı donanmasında kullanılan isimlerdi bunlar. Kaptanı Derya'dan sonra gelen işte patrona, piyale ünvanları 17. yüzyıldan beri gayri resmi kullanılıyordu. Şimdi ne yapıldı? Resmi hale getirildi. Gene bir askeri okul açıldı. İstihkam okulu sevgili arkadaşlar. Günümüzde de hala istihkam bölükleri vardır. Bunlar müstahkem mevkiler, işte kaledir, surdur yaparlar. Ondan sonra mayın döşerler vesaire, bu tür işleri yaparlar. Köprü kurarlar. Bu işler yapan bir istihkam okulu kuruldu. Bu dönemde cülus bahşişi savaş gerekçe gösterilip ödenmedi. Daha sonra tabii diğer padişahlar gene ödemeye devam ettiler ama 1. Abdülhamit döneminde cülus bahşişi ödemedi. Gerekçesi savaş. Gene bu dönemde sevgili arkadaşlar yerli malı kullanımı zorunlu oldu. Dışa bağımlılığı azaltabilmek adına yerli malı kullanımı zorunlu oldu. Bu dönemde Yeniçeri sayımı yapıldı. Yeniçeri sayımı yapıldıktan sonra esame iradı ile geçinenlerin ellerindeki esamelerin hükümsüz olduğunu ilan ederek gizlenmiş bulunan esamelerin hazineye devredilmesini sağladı. Esame bu Yeniçerilerin maaş cüzdanı diyelim, maaş şeyleri. Bunlar esamelerini başkalarına devrediyorlar. Kendileri başka işlerle uğraşıyorlardı. Ondan sonra da ne yaptı? Bunu ortadan kaldırdı 1. Abdülhamit. 1. Abdülhamit'ten sonra 3. Selim dönemi sevgili arkadaşlar. 3. Selim de 1789-1807, yani 18. yüzyılın sonu 19. yüzyılın başı. Her iki döneme de girer. 18. yüzyılın sonu 19. yüzyılın başında 3. Selim var. 3. Selim sevgili arkadaşlar 3. Mustafa ile Mihrişah Sultan'ın oğlu olarak 1761'de İstanbul'da dünyaya gelmiştir. 3. Selim de şair padişahlarımızdandır. Selimi ve İlhami mahlaslarını kullanmıştır. Aynı zamanda çok önemli bir müzik adamıdır 3. Selim. Ve 3. Selim'in müzik alanında yaptığı çalışmalarla günümüze kadar uzanan, günümüze kadar gelebilen çeşitli makamlarda 104 tane de bestesi vardır. Önemli bir bestekardır aynı zamanda 3. Selim sevgili arkadaşlar. Şimdi 3. Selim döneminde Osmanlı-Fransız ilişkileri ne alemde ona bakalım. Biliyorsunuz Kanuni'den itibaren, bu 1535'ten itibaren Fransa ile yapılan kapitülasyon anlaşmaları Osmanlı-Fransız ilişkilerinde iyi bir dönem başlatmış. Herhangi bir savaş yoktu. Fakat Napolyon 18. yüzyılın sonlarında Avrupa'da egemenlik kurmak için kime karşı üstünlük sağlamaya çalıştı? İngiltere'ye. Şimdi Napolyon 1798'de Hindistan'daki İngiliz güçlerini yok etmek amacıyla Mısır'ı işgal etmek için bir doğu planı ortaya koydu. Şimdi en büyük rakibi olarak İngiltere'yi görüyor ve İngiltere'nin Hindistan'daki sömürgelerini yok etmek için de Mısır'ı işgal etmek için bir plan hazırlıyor. Buna da Doğu planı deniyor. Şimdi Mısır'ın alınmasıyla ne yapacaktı? Kısa yoldan Süveyş üzerinden Hindistan ticareti yapılacak. Aynı zamanda Fransa 7 yıl savaşlarında kaybettiği sömürgeleri de ne yapacaktı? Mısır sayesinde telafi edecekti. Şimdi Napolyon 5 Mart 1798'de ordunun başında sefere çıktı. Malta'yı işgal etti. Daha sonra Mısır'da İskenderiye'ye çıktı. Kahire'nin düşmesiyle de ne oldu? Mısır'ın işgali gerçekleşmiş oldu. Şimdi Osmanlı Devleti İngiltere ile temasa geçti ve savaş hazırlıklarına başladı. Şimdi burada 1 Ağustos'ta İngilizler Ebukır'da Fransız donanmasını yaktı. Napolyon'un Fransa ile bağlantısını ne yaptılar? Kestiler. Şimdi sevgili arkadaşlar burada Napolyon tabi burada hemen bir isim daha var, bizim Cezzar Ahmet Paşa. O dönemde yeni şeyi kurmuşuz biz. Nizam-ı Cedid ordusunu kurmuşuz. Nizam-ı Cedid ordusunun başında da Cezzar Ahmet Paşa var. Şimdi Osmanlı Devleti 1798'de İngiltere ve 1799'da Sicilyateyn ile bir ittifak ve savunma anlaşması yaptı. Böylece İstanbul hükümeti Baba Ali Fransa'ya karşı oluşturulan bu ikinci koalisyon savaşına katıldı. Napolyon 1799'da Akka'yı kuşatınca Türk ve Rus donanmaları Napolyon'un ikmal yollarına büyük darbe indirdi. İşte burada Cezzar Ahmet Paşa devreye girdi. Nizam-ı Cedid'in komutanı. O da oldukça yaşlı. Hani Tiryaki Hasan Paşa demiştik ya 80'in üzerinde. Cezzar Ahmet Paşa da öyle. Napolyon Cezzar Ahmet Paşa'yı yenebileceğini düşünüyordu ama Cezzar Ahmet Paşa komutasındaki Nizam-ı Cedid ordusu Napolyon'u yenilgiye uğrattı. Tabi bu zaferin kazanılmasında tabi Cezzar Ahmet Paşa'nın önemli komutanlık özelliklerinin, Nizam-ı Cedid'in önemi var ama İngiliz donanmasının Fransızları topa tutması da ne yapmıştır? Etkili olmuştur. Ve Napolyon ilk yenilgisini bizden aldı. Evet sevgili arkadaşlar, 1799'da Napolyon ile Rahmaniye'de karşılaştı bu sefer Osmanlı ordusu ama bu sefer ağır bir yenilgi aldı. Köse Mustafa Paşa esir düştü. Ondan sonra Fransızlar ile Murat Bey idaresindeki kuvvetler arasında Kahire yakınlarında Ehramlar mevkiinde bir Piramitler Savaşı adı verilen bir savaş gerçekleşti. Bu savaşı da Napolyon kazandı ve tekrar nereye girdi? Kahire'ye girdi. Napolyon Kahire'yi aldıktan bir müddet sonra yerine General Kleber'i bıraktı, Fransa'ya döndü. General Kleber'i yerine bırakıp Fransa'ya döndükten sonra Kleber de Osmanlı ile barış görüşmelerini başlattı. Ve Mısır'ın tahliye edilmesi konusundaki bu görüşmeler 1799'da Mısır'ın doğu kapısı El Ariş'te başladı. 1800 yılında imzalanan El Ariş Sözleşmesi Ocak 1801'de yürürlüğe girdi. Buna göre sevgili arkadaşlar Fransız orduları silah ve ağırlıklarıyla ne yapacaktı? Mısır limanlarından kendi imkanlarıyla, kendi gemileriyle çekilecek. Eğer yetmezse Osmanlı gemileri de onları tahliye ederek memleketlerine nakledecekti.
Şimdi 25 Mart 1802'de İngiltere ile Fransa arasında Amiens Barışı yapıldı. Buna göre İngiliz ve Fransız kuvvetleri Mısır'dan çekilerek Mısır Osmanlı Devleti'ne verilecekti. 25 Haziran 1802'de Osmanlı ile Fransa arasında yapılan Paris Antlaşması ile Mısır'ın işgaliyle başlayan o düşmanlık tekrar ne yaptı? Sona erdi. Yani 1535'ten 1798'e kadar bir barış dönemi var. 1798'den sonra 1802'ye kadar bir savaş dönemi var. 1802'de bu Paris Antlaşması'yla ne yapıldı? Bu düşmanlık süreci yeniden sona erdi. 1803 yılı başlarında Mısır tamamen boşaltıldı. Ve bu Mısır boşaltılırken Mısır'a gelen güçler arasında yer alan bir Kavalalı Mehmet Ali Paşa vardı. Kavalalı Mehmet Ali Paşa da 1805 yılında ne yaptı? Kendisini Mısır valisi ilan ettirdi. Sonra zaten 2. Mahmut döneminde de bu Kavalalı Mehmet Ali Paşa ile Osmanlı bir sürü sorun yaşayacak. Evet, Osmanlı, Rus, Osmanlı, Avusturya savaşları, Fransa ile olan savaşları bitirdik. Şimdi geldik Osmanlı'nın 3. Selim döneminde Ruslarla ve Avusturya ile savaşları. Şimdi sevgili arkadaşlar 1787'de başlayan Osmanlı-Rus savaşında Avusturya'da kimin yanında savaşa girdi? Rusya'nın yanında savaşa girdi. Avusturya Belgrad ve Semendire'yi aldı. Fransız İhtilali sonunda Macar ve Lehler bu Avrupa'da Avusturya'daki milliyetçilik faaliyetlerini hızlandırdı. Tabii Fransız İhtilali'nin ülkesinde etkili olmasından korktu Avusturya. Dolayısıyla 1790 yılında barış teklifinde bulundu. Yani Fransız İhtilali bir nevi Osmanlı'nın imdadına yetişti. Ve 1791 yılında Osmanlı Devleti ile Avusturya arasında Ziştovi Anlaşması imzalandı. Bu Ziştovi Anlaşması'na göre sevgili arkadaşlar, Avusturya savaş sırasında aldığı yerleri ne yapacak? Geri verecek. Orsova suyu kenarında bulunan küçük bir toprak parçası Avusturya'ya bırakılacak. Avusturya tabi gizli ya da açık herhangi bir şekilde Rusya'ya yardım etmeyecek. Çünkü birçok savaşta biliyorsunuz son dönemde Avusturya Rusya'nın yanında hep savaşa girdi. Şimdi bu 1791 Ziştovi Anlaşması'ndan sonra sevgili arkadaşlar Osmanlı Devleti ile Avusturya arasında savaş olmamıştır. Şimdi Avusturya savaştan çekildi. Bu sefer Rusya ne oldu? Yalnız kaldı. Rusya yalnız kalınca o da barış istedi ve Rusya ile de 1792 yılında Yaş Anlaşması imzalandı. Bu Yaş Anlaşması'na göre Kırım ve Özi Rusya'ya bırakıldı. Dedik ya Kırım 1774'te bağımsız oldu. 1783'te Rusya Kırım'ı kendisine kattı. Artık tamamen bitti. Şimdi Kırım ve Özi Rusya'ya bırakıldı. Kili, Akerman, İsmaili ve Rusların işgalindeki diğer yerler Osmanlı'ya geri verildi.
Boğdan Voyvodalığı'nın birikmiş borçları silindi. Geriye dönük vergileri affedildi. Buradan 2 yıl vergi alınmayacak ve Boğdan'da genel af ilan edilecek. Tabi bu arada Napolyon'un 3. Selim'i Rusya'ya karşı savaşa kışkırtması 1806 yılında 19. yüzyılın ilk Osmanlı-Rus Savaşı'nın başlamasına da neden oldu. Tabi Osmanlı Rusya'ya savaş açınca durumdan faydalanan Fransa da ne yaptı? Rusya'ya savaş ilan etti. Sevgili arkadaşlar, 3. Selim döneminin önemli olaylarından biri de Sırp isyanıdır. 19. yüzyılın hemen başında çıkan bu isyan Osmanlı'daki ilk milliyetçi isyandır. Şimdi niye çıktı Sırp isyanı? Sırbistan topraklarının bir savaş alanı haline gelmesi, işte bölgedeki bazı Yeniçeri elebaşlarının ileri gelenlerinin buradaki halka kötü davranmaları, ondan sonra Sırplar arasında daha çok yayılmaya başlayan bu milliyetçilik, ulusçuluk fikrinin etkisi. Bir de buna Rusların kışkırtması eklenince Sırp isyanı kaçınılmaz hale geldi. Bütün bu gelişmeler üzerine 1804'te Karayorgi önderliğinde Sırplar ayaklanıp Belgrad'ı ele geçirdiler. Tabi Osmanlı bu Sırp isyanını bastırdı ama Sırpların isyanı 1878'e kadar aralıklarla devam etti. Zaten 1878 Berlin Anlaşması'yla da Sırbistan bağımsız olacak. Daha önce 1829'da Sırbistan'a özellikle 1812'de Edirne Anlaşması'yla imtiyaz veriyoruz. 1829'da özellik veriyoruz ve 1878 Berlin Anlaşması'yla da Sırplar bağımsız oluyor. Ve Osmanlı'dan ilk bağımsızlığı kazanan da Yunanlar oluyor ama ilk isyan eden Sırplar, ilk bağımsızlığını kazanan da Yunanlar olacak sevgili arkadaşlar. Şimdi geldik Nizam-ı Cedid'in sonu ve Kabakçı Mustafa isyanına. Şimdi burada bir ikinci Edirne vakası var. 3. Selim İstanbul ve Anadolu'dan sonra 1805 yılında bir ferman yayınlıyor. Bu fermanda diyor ki Edirne başta olmak üzere Balkanlarda yeni bir Nizam-ı Cedid ordusu kurulacak diyor. Bunu istiyor. Tabi burada ayanlar da bölgedeki hakimiyetlerinin sarsılacağını düşünerek Rusçuk ayanı Tirsinikli İsmail Ağa'nın şeyinde baş kaldırdılar. Bunlar onların Tirsinikli İsmail Ağa onların liderleri olmak üzere ne yaptılar? Baş kaldırdılar. Tirsinikli 1806 Haziran başlarında kendisini destekleyen diğer ayanlarla birlikte büyük bir kuvvetle Edirne'ye doğru ilerledi ve Kadı Abdurrahman Paşa idaresindeki o merkez ordusunun karşısına yer aldı. Ve devlet kuvvetleriyle ayanların kuvvetleri ne yaptı? Çatışmaya girdi sevgili arkadaşlar.
Tabi Sadrazam Hafız İsmail Paşa'nın Nizam-ı Cedid uygulamalarının aleyhinde olması ve Tirsinikli İsmail Ağa ile irtibata geçmesi, gizli tertipler peşinde koşması neticesinde reform hareketine Edirne vakası diye bilinen bu hadiseyle ağır bir darbe vuruldu ve uygulama ne yapıldı? İptal edildi sevgili arkadaşlar. Yani bunda Nizam-ı Cedid karşıtı olan devlet adamlarının da rolü var sevgili arkadaşlar. Şimdi bu arada 1807'de bir İngiliz filosu İstanbul önlerinde demirlemiş ve İstanbul'u tehdit etmiştir. Gene aynı tarihte hac mevsiminde Suudiler Mekke ve Medine'yi ele geçirip Vehhabi doktrinini uygulamaya başlamış. Bu durumda Osmanlı'nın prestijini oldukça sarsmıştır. Gene Sadaret Kaymakamı Köse Murat Paşa ile Şeyhülislam Ataullah Efendi'nin kışkırtmasıyla Kabakçı Mustafa önderliğinde ayaklanan Yeniçeriler 3. Selim'i tahttan indirip yerine de kimi getirdiler? 4. Mustafa'yı tahta çıkardılar sevgili arkadaşlar. Islahçı bir padişahtır. Hatta ilk kez radikal anlamda ıslahat girişimlerini başlatan Osmanlı padişahıdır da denir 3. Selim için. 3. Selim yapacağı ıslahatlar için önce çeşitli layihalar yani raporlar hazırlattı. 22 kişi, tabi meşveret meclisi denilen meclisler kurdurdu. Layihalar hazırlattı. 22 kişi layiha sunmuştur 3. Selim'e. Bu layihacılardan 20'si Türk, 2 tanesi de yabancıdır. Bu iki yabancıdan biri Fransız zabiti Betrano ve İsveçli meşhur tarihçi Dahson'dır sevgili arkadaşlar. Tabi bu 22 layiha arasında en önemlisi Viyana sefiri Ebu Bekir Ratip Efendi'nin sunduğu rapordur. Ki bu rapor sevgili arkadaşlar, Ebu Bekir Ratip Efendi'nin, Viyana sefiri Ebu Bekir Ratip Efendi'nin sunduğu bu rapor Nizam-ı Cedid ıslahatlarının planlanmasında ve yönlendirilmesinde büyük etkiye sahiptir. Ebu Bekir Ratip Efendi Sefaretnamesi diye bilinir ve Osmanlı tarihinde askeri, idari ve mali teşkilat hakkında yerinde yapılmış ve en esaslı, en ayrıntılı ilk rapor bu Ebu Bekir Ratip Efendi'nin raporudur. Peki neler yaptı 3. Selim? Bostancı Ocağı'na bağlı olmak üzere Bostancı Tüfekçisi adıyla Nizam-ı Cedid ordusunun temelini attı. Zaten 3. Selim'in hem kurduğu ordunun adı Nizam-ı Cedid'tir, hem de dönemin genel adı Nizam-ı Cedid'tir. Nizam-ı Cedid yeni düzen anlamına gelir. Ve dediğim gibi Bostancı Ocağı'na bağlı olmak üzere Bostancı Tüfekçisi adıyla Nizam-ı Cedid ordusunun temelleri atıldı. Nizam-ı Cedid'in yetiştirilmesi, çoğaltılması, işte tüm masraflarının karşılanması amacıyla İradı Cedid hazinesi kuruldu. Osmanlı'da iki tane hazine vardı. Şimdi hazine 3'e çıktı. Tabi İradı Cedid hazinesinin kurulması yeni vergiler, yeni mükellefiyetler demek halkın da çok hoşuna gitmemiştir. 1795 yılında sevgili arkadaşlar Avrupa usulüne uygun olarak Kara Harp Okulu kabul edilen Mühendishane-i Berri Hümayun kuruldu. Önceki geliştirilerek bu hale getirildi. Gene bu dönemde yurt dışında ilk kez daimi elçilikler oluşturuldu. İkamet elçiliği denilen daimi elçilikler oluşturuldu. İlk daimi elçiliğimiz Londra'da açıldı ve Yusuf Agah Efendi Londra elçisi olarak gönderildi. Yusuf Agah Efendi burada 3 yıl görev yaptı. 3 yıl görevinin ardından yerine İsmail Ferruh Efendi gönderildi Londra elçisi olarak. Tabii bu arada Seyit Ali Efendi önce Berlin'e gönderildi. Sonra ertelendi. Daha sonra Seyit Ali Efendi'nin yerine Nail Efendi Berlin'e gönderildi. Seyit Ali Efendi Paris'e, İbrahim Afif Efendi pardon. Afif Efendi de Viyana elçisi oldu. Rusya'ya elçi gönderilmemiş bu dönemde. Bu elçilikler de sevgili arkadaşlar çok uzun sürmemiş. 1802 yılında lüzumsuz oldukları, gereksiz görüldükleri için bu elçilikler kaldırılmıştır. Tabii sevgili arkadaşlar, şimdi modern Türk diplomasisi, artık yurt dışında daimi elçilikler açıyoruz. Lale Devri'nde geçici elçilikler açmıştık. Burada daimi elçilikler açıyoruz. Tabii modern Türk diplomasisinin kurulmasında en büyük rol Nizam-ı Cedid'in Reisül Küttabı olan Mehmet Raşit Efendi'ndir. Onu da burada zikretmek lazım. Modern Türk diplomasisinin kurulmasında en büyük rol dönemin Reisül Küttabı Mehmet Raşit Efendi'dir. Gene bu dönemde resmi devlet matbaası olan Matbaa-i Amire kuruldu. Biliyorsunuz özel matbaa Mehmet Said Efendi ile İbrahim Müteferrika tarafından Lale Devri'nde kurulmuştu. Şimdi burada Matbaa-i Amire denilen devlet matbaası kuruldu. Gene bu dönemde sevgili arkadaşlar Yeniçerilere eğitim zorunluluğu getirildi. Selimiye ve Levent kışlaları kuruldu. Gene askeri okullarda ve resmi yazışmalarda Fransızca zorunlu hale getirildi. Bu bir soru olarak karşımıza geldi. ÖSYM bunu bir soru olarak sordu. Osmanlı Devleti'nde askeri okullarda ve resmi yazışmalarda Fransızcayı zorunlu hale getiren padişah kimdir diye. Bunu da söylemiş olan kim? 3. Selim. Şimdi bu arada İstanbul'un un ihtiyacını karşılamak ve Hububat Nazırı için bir Hububat Nazırlığı kuruldu. İstanbul'un un ihtiyacını karşılamak için Hububat Nazırlığı ve Hububat Hazinesi kuruldu. Burada zahire toplamak ve dağıtmak işi tüccarın elinden alındı. Kime verildi? Devlete verildi. Zahire toplama ve dağıtma işi kimden alındı? Tüccardan alındı, devlete verildi. Gene bu dönemde biliyorsunuz 1. Abdülhamit döneminde mesela şey vardı. Yerli malı kullanımı zorunlu hale gelmişti. Bu dönemde de yerli malı kullanımını teşvik edici uygulamalar hayata geçirildi.
Alkollü içeceklerden alınan zecriye resmi ne yapıldı? Artırıldı sevgili arkadaşlar. Dediğim gibi 3. Selim Osmanlı'da ilk radikal eğilimli ıslahat girişimlerini başlatan padişahtır. Ciddi ıslahatları vardır. Dönemin adı Nizam-ı Cedid dönemidir. Nizam-ı Cedid dönemi de Patrona Halil isyanıyla sona ermiştir. Evet, bu videomuzu da burada sonlandırıyoruz arkadaşlar. 2. Mahmut döneminde görüşmek üzere. Hoşçakalın.